Kadı Çelebi, tahkikatı benim otağımda devam edesin. Şeriatın gereği neyse o yapılsın. Allah'ın şart koştuğundan zorbanın zoruyla katiyen şaşmayasın.
Baş üstüne hünkârım.
Şimdi ardım sıra gelin.
Kardeşimizin canını kastın.
Ne ettiniz siz? Götürün bu size!
Size adaletime halel getirmem dedim. Allah'ın şeriatından çıkmam dedim. Adaletime elini uzatanın elini, dil uzatanın başını alırım deyu belletmedim mi?
Bellettiniz hünkârım. Başımızı da elimizi de alacağınızı çok iyi belledik. Hatta yalnız biz belledik.